Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dinleyenler, Peygamber Efendimiz'den Hayat Ölçüleri programımızda bugünkü konumuz sünneti korumak. Sünnetin sözlük anlamı geniş yol demektir. Fıkıhtaki anlamı ise Peygamber Efendimiz'den nakledilen söz, fiil ve takrirleridir. Allahu Teala Haşr suresi yedinci ayette şöyle buyuruyor. Peygamber size ne verirse onu alın, neyi yasaklarsa ondan da sakının. Bu durumda ayetten Hazreti Peygamber'in bütün emir ve nehilerine uymamızın farz olduğu anlaşılıyor. Çünkü Resulullah'ın emrettiği ve yasakladığı şeyler Allah'ın emredip yasakladıklarıdır. Allah Teala Necm suresi üçüncü ve dördüncü ayette ise Resulullah nefsinin arzu ve istekleri doğrultusunda konuşmaz, onun söyledikleri kendine vahyedilenden başka bir şey değildir buyruluyor. Kureyşliler Resul-i Ekrem'in üstün niteliklerini, ahlaki güzelliklerini, faydalı işler yaptığını biliyorlardı. Bu niteliklere sahip bir peygamber nefsinin arzu ve istekleri doğrultusunda konuşmaz. Söyledikleri vahiy eseridir. Dolayısıyla bu ayetin muhtevası Kur'an-ı Kerim'e yöneliktir. Çünkü o gün kafirlerin ve inkarcıların itirazı Kur'an-ı Kerim'e idi. Hazreti Peygamber hakkında fazla söz söyleyemiyorlar fakat onun şair ya da kahin olabileceğini söylemekle yetiniyorlardı. Bu ayette kastedilen ikinci mana ise Hazreti Peygamber'in sahih sünnetidir. Darimi'nin süneninde nakledilen bir rivayete göre Cebrail aleyhisselam Resulullah'a Kur'an'ı getirdiği gibi sünneti de getiriyordu. Bu sebeple bazı alimler sünnetin de vahiy eseri olduğunu söylerler. Bütün mezhepler Kur'an'dan sonra dinin ikinci kaynağı olarak sünneti kabul ederler. Bir başka ayette ise Allah-u Teala de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran suresi otuz birinci ayet. Allah-u Teala kendisini sevdiğini iddia edenlere eğer bu sözlerinde samimi iseler Resulullah'a uymalarını emretti. Peygambere uymak demek, onun emrettiklerini yapmak, yasakladıklarından kaçmak, her konuda onu örnek almak demektir.
Bunun aksi ben Allah'ı severim ama onun emirlerini dinlemem. Onun yolunu göstermek için gönderilenleri de sevmem. Onlara benzemek de istemem demektir ki bu da kendimden başka hiç kimseyi sevmem ve tevhid yolunda da yürümem demektir. De ki Allah'a ve peygambere itaat edin, eğer dönerlerse muhakkak ki Allah kafirleri sevmez. Ali İmran Suresi otuz ikinci ayet. Allah kendine itaat ve ibadetin en doğru ölçüsünün peygambere uymak olduğunu bildirdi. Çünkü Allah'ın emir ve yasaklarını en iyi bilip uygulayanlar peygamberlerdir. Onlar uyulması gereken yolu eksiksiz uyguladılar. İfrat ve tefride düşmediler. Son peygamber Hazreti Muhammed kıyamete kadar hükmü devam edecek olan İslam dininin aydınlık yolunu, Kur'an'ı her planda hayata uygulayarak çizdi. İşte peygamberimizin sözleri, davranışları, başkalarının davranışlarını tasvibi ya da tasvip etmeyişi sünnet olarak adlandırılır. Sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar, Allah'ı çokça ananlar için Allah'ın peygamberinde en mükemmel örnek vardır. Ahzab suresi yirmi birinci ayet. Değerli dinleyenler, bu ayet-i kerime çok büyük bir hakikati, Peygamberimizin en önemli vasfını ifade eder. Hazreti Peygamber müminler için en mükemmel örnek ve yegane önderdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önderliği hayatın her alanını kapsayıcı niteliktedir. Hazreti Peygamber bu dünyada yaşayan insanlara pratik kaideler öğretti. Kendi yaşayışı ile bu kaideleri hayata geçirdi, izah etti ve tanıttı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zalimleri, canileri, haksızları cezalandırarak adalet timsali oldu. Kazandığı savaşlarda esir düşenleri affederek kendisine karşı da son derece kötü davrananlara o iyi davranarak şefkat ve merhamet örneği gösterdi. Hazreti Peygamber ahlaki yaşayışıyla, davranışlarıyla sıkıntılara göğüs germesi, güçlüklere ve belalara sabretmesiyle de eşsiz bir örnektir. Hayır, Rabbine yemin olsun ki onlar aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem yapıp sonra da senin verdiğin hükme karşı içlerinde bir burukluk duymadan tam anlamıyla teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Nisa suresi altmış beşinci ayet. Allahü Teala bu ayette sahabilere, dolayısıyla bütün Müslümanlara aralarında ihtilafa düştükleri konularda, içlerinden çıkamadıkları problemlerde Allah'ın Resulü'nün hakemliğine başvurmaları gerektiğini emreder.
Peki sahabeden sonraki Müslümanlar ve dolayısıyla bizler peygamberin hakemliğine nasıl başvuracağız? Allah Resulü bir hadisinde şöyle buyuruyor. Size iki şey bıraktım. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece anlaşmazlığa düşmezsiniz. Allah'ın kitabı Kur'an ve Resulullah'ın sünneti. O halde problemlerimizi Kur'an ve sünnetin ışığında çözmek zorundayız. Kıymetli dinleyenler, Allahu Teala Nisa suresi sekseninci ayette ise şöyle buyuruyor. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın emir ve nehilerinin tebliğcisidir. Söyledikleri Allah'ın kendisine bildirdiklerinden ibarettir. Dolayısıyla itaat ve itaatsizlik sadece Allah'a karşı söz konusudur. Resul-i Ekrem'e itaati emreden ve ona itaati kendine itaat sayan Cenab-ı Hak'tır. Şüphesiz ki sen doğru yola, Allah'ın yoluna götürüyorsun. Şura suresi elli ikinci ve elli üçüncü ayetler. Hazreti Peygamber'in insanları vahiy ile davet ettiği yol, doğru yol, sırat-ı müstakimdir. Bu yol Allah'ın yoludur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları İslam'a davet etti. Kur'an ve sünnet sırat-ı müstakim dediğimiz doğru yolu oluşturuyor. İslam'a gerektiği gibi inanıp onu hayatına uygulayan kimse doğru yolda sayılır. Resul-i Ekrem Efendimiz peygamberlikle görevlendirildiği günden dünya hayatına veda ettiği ana kadar insanları Allah'ın yoluna davetle meşgul oldu. Bu yola davet etmenin bütün yol ve yöntemlerini ashaba, dolayısıyla ümmetine öğretti. Kendisinden sonra gelen halifeleri de aynı yolu izledi. O halde Kur'an ve sünnet bilgisi ilk temeli oluşturuyor. Hazreti Peygamber'in hayatını ayrıntılarıyla bilmek, öğrenmek, dine davetin en önemli merhalelerini oluşturur. Allah Resulü'nün emrine aykırı davrananlar kendilerine bir belanın çarpmasından yahut acı bir azaba uğramasından sakınsınlar. Nur Suresi altmış üçüncü ayet. Şimdiye kadar açıklamaya çalıştığımız ayetlerden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiklerini yapmak, nehyettiklerinden sakınmak gerektiğini, onun kendinden konuşmadığını, söylediklerinin vahye dayandığını, Allah'ı sevdiğini iddia edenlerin Resulullah'a uyacaklarını, Allah Resulü'nün müminlere en güzel örnek olduğunu ve Resulullah'a itaatin Allah'a itaat olduğunu, Resulullah'ın Allah'ın yolunda kılavuzluk ettiğini öğrendik. Bu ayette ise bütün bu niteliklere sahip bir Resul'e karşı çıkılmaması gerektiğini kuvvetle vurguluyor. Şayet karşı çıkılırsa böyle yapanlara Allah'ın dünyada bir bela göndereceği, onları ahirette de can yakıcı azaba uğratacağı beyan ediliyor.
Esasen iyi bir mümin peygamberine asla muhalefet etmez. Çünkü peygambere karşı gelmek insanı imansızlığa götürür. Bu ayetteki muhalefet bu sebeple münafıklık davranışı olarak tefsir edilmiştir. Allah insana dünyada çeşit çeşit bela ve musibetler verir. Her türlü dünya meşakkati ve sıkıntısı bir bela ve musibettir. İnsanların birbirlerini öldürmeleri, terör, anarşi, zelzeleler, yangınlar, seller, insanoğlunun başına gelen ve birçoğu beşeri tedbirlerle önlenemeyen musibetlerdir. Bunların her birinin bir günahın, bir isyanın mutlak neticesi şeklinde anlamak veya böyle bir sebebe bağlamak da isabetli bir yorum sayılmaz. Zira Allah her isyanın ve günahın cezasını anında vermez. Hatta bizim inancımıza göre Allah kullarını cezalandırmakta acele de etmez. Günahkar kulların tövbeye yönelmesi ve bir daha günah işlememesi için onlara mühlet verir. Ancak günahta ısrar edenleri bazı musibetlerle imtihan eder. Bu imtihanda başkalarının alacağı dersler ve ibretler de bulunur. Çünkü günahkar fertler gibi günaha dalmış toplumlar da vardır. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde bunların örneklerine rastlarız. İnsanlığın bilinen tarihi de buna şahitlik eder. Bütün kutsal kitaplar ve örfler günah ile musibetler arasında bir ilginin varlığından söz eder. Bazı kere de musibetler mükafatların da beraberinde getirir. Çünkü fertlerin ve toplumların ıslaha yönelmeleri çoğu kere büyük musibetler sonrasına rastlar. Bir musibet bin nasihatten yeğdir atasözümüz de bunu açık bir şekilde ifade eder. Toplumun başına zalim bir yöneticinin gelmesi de dünyalık musibetlerdendir. Kıymetli dinleyenler, son olarak Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim ve sizin durumunuz ateş yakıp da ateşine cırcır böcekleri ve pervaneler düşmeye başlayınca onlara engel olmaya çalışan adamın durumuna benzer. Ben sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum. Siz ise benim elimden kurtulmaya, ateşe girmeye çalışıyorsunuz. Bu hadis Peygamber Efendimizin ümmetine olan şefkat ve merhametinin onlara bir zarar gelmemesi için ne kadar gayret gösterdiğinin delilidir. Kendisini ateşe atan pervaneler bilgisizlik ve idraksizlikleri sebebiyle böyle yapıyor ve helak oluyorlar. Oysa insanoğlu akıl sahibidir.
İnsanın içine gireceği ateş cehennemdir. Cehennemden, onun yakıcı ateşinden kurtulmanın ve korunmanın yolu Allah ve Resulünün emir ve tavsiyelerine uymaktır. Helal ve haram sınırını bilip tanımakla mümkündür. Peygamber Efendimiz, ben sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum derken size helal ve haramın hudutlarını öğretiyor, insanı cehenneme götüren davranışlardan sizi haberdar ediyorum. Buna rağmen siz haramlara dalıyor ve cehenneme girmenizi gerektirecek işler yapıyorsunuz demek istiyor. Gerçekten Kur'an ve sünnet hangi amellerin insanı cennete götüreceğini, hangilerinin cehenneme girmeye sebep olacağını ortaya koymuş, yanmakta olan bir ateşe pervanelerin gelip düştüğünü, yanıp helak olduğunu nasıl apaçık görüyorsak, cehennemlik ameller de onun kadar açık ve bellidir. Allahü Teala cümlemize emirlerini yerine getiren, yasaklarından sakınan kullarından eylesin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a emanet olun.